Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Ece Çorbacıoğlu, A P M terminallerinden.
Ee, Dragon Festivali ile ilgili neler düşünüyorsunuz takım olarak bu yıl?
İlk defa katılıyoruz takım olarak. Yeni bir ekibiz ama iddialıyız. İkinci antrenmanımız olacak. Ee, umuyorum güzel bir sonuç alırız.
Takımın durumu ne şu anda?
İlk antrenmanımızı hocamız çok beğendi. Umarım daha iyi olur.
Ee, peki e, Dragon Festivali'nde kürek dışında bazı yarışmalar var biliyorsunuzdur. Kostüm, güzellik. Bunlara katılmayı düşünüyor musunuz takım olarak?
Kostüm için özel şeyler planlıyoruz. Takım olarak değişik bir e, kostümümüz olacak.
Peki e, son olarak rakiplere bir mesajımız var mı?
E, rakiplerimiz bizden korksun. Gümbür gümbür geliyoruz.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Başarılar diliyoruz.